Arkadaş neymiş ağaç süsücüymüş.
Bizim makyaj bakanı.
Ablan ablan.
Oo, makyaj yapı daha kendini düzeltemiyor. Ağaca makyaj yap onu da mı süsleyeceğimiz?
Ben ne bileyim antin kuntin icatlar ya. Sanki kavak ağacına görücü gelecek de süsücüymüş onu ya.
Emice abi kulu kulu gitmiyor. Çabuk olun bakayım hadi.
Ha kulu kulu gitmeyi bir küre kadarsın diye kettuk seni buraya, sen de kendin kadar ekmeği yemeye çalışıyorsun.
Emice bak kalbimi kılaçına. Ha kuru kötünü uçururum canına.
Bu adama bak, ekmeği bıraktı kötüme göz dikti.
O çok kötü olmaya başladım. Ne becalım oğlum o?
Aha uşak gidiyor ulan, ne oldu oğlum?
O Emice acil bana yakın bir yerden yarmalı kara nana dolmacı getirmen lazım acil. Oy.
Ula işin gücün yemek tale var ha, başka bir şey değil. Tamam hadi kalkın gidiyoruz hadi.
Baba bu ağaç ne?
Uy, evdeki odun yetmedi bir de ağaç getirmişler eve.
Kız ağzın anca mancınık gibi laf adı duruyor.
Ama ben çam ağacı istemiştim ya.
Yani niye çam ağacı? Kavak ağacının suçu ne?
Yılbaşında ağaç süslüyor ya, bu onu özlemiş, o yüzden çam ağacı istiyor.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Ben yılbaşı yılbaşı tanımayırım. Bir onbaşı tanırım, Nazmi onbaşı. O da eve gitti. Ne iyi adam idi ya.
Uuu, babanızın askerlik anıları geliyor kaçın.